Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden dokuz Ekim Cumartesi. Arap aylardan üç Rabiül Evvel bin dört yüz kırk üç. Bugün İmam Tirmizi'nin vefatı sekiz yüz yirmi dört sekiz yüz doksan iki yılları. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır. Bir ayet. Gönüller ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. Annemiz Zeynep bin Hüzeyme. Hind bin Avf'ın kızı olan Zeynep bin Huzeyme, Hazreti Peygamber'in mümin kız kardeşler dediği dokuz kız kardeşten biriydi. Hicretin üçüncü senesinde Resulullah ile evlenerek müminlerin anneleri arasına girme şerefine erişmişti. Ne var ki bu evlilik çok uzun sürmedi. Adeta zarif bir kelebek gibi peygamberin hayatına dokunan bu kıymetli hanım sekiz hatta bazı rivayetlere göre üç ay sonra otuz yaşında dünya hayatına veda etti. Cenaze namazını bizzat sevgili peygamberimiz kıldırdıktan sonra Medine'nin cennet bahçesi Baki kabristanına defnedildi. Zeynep bint Huzeyme hem cahiliyede hem de Müslüman olduktan sonra cömertliği, yoksullara, muhtaçlara düşkünlüğü ve yardımseverliğiyle tanınmıştı. Bu özellikleri sebebiyle kendisine yoksulların annesi, muhtaçların sığınağı anlamına gelen Ümmül Mesakin lakabı verilmişti. Ümmül Mesakin, Peygamber Efendimizle çok az vakit geçirebilmişti. Ama her daim yaptığı iyiliklerle yad edilen kıymetli bir annemiz olarak tarih sayfalarındaki yerini aldı. Vesselam.